Selamlar, E A F C yirmi beş çıktı. Biz de Ultimate Team'e ilk kez giriş yapıp kadrolarımızı da kuracağız. Bakalım ilk paketlerimizden bir şey çıkartabilecek miyiz, onu görelim. Bilgisayarda şu an dil desteğiyle ilgili de bir sıkıntı var. Bu yüzden İngilizce olarak başlıyoruz. Haricinde her senenin meşhur ülke seçme ekranına geldik. Ülkemizde seçip bakalım bu sene hangi havuza düşeceğiz ki eğer havuz varsa biz var olduğuna da zaten inanıyoruz. Neler yaşayacağız görelim. Ben bu sene için Brezilya'yı seçmek istiyorum. Brezilya ile başlayacağım. Girotto geldi. Bakalım devamında neler yapacağız.
All
Barella'yı mı seçsek yoksa? Barella'yı seçerek başlayalım.
right.
Geldik formalara.
Choose from these for now.
Atletico Madrid'i seçeceğiz buradan. Karşısında da evet bir Fransa forması güzel olacaktır. Fransa'yı seçelim.
The fans will want to cheer you on. You need to give them a passionate fan.
Takım logolarına geldiğimiz zaman da yine İspanya gözüküyor.
Just choose one of these and let's get into the game.
İspanya havuzuna galiba tam anlamıyla düştük. İspanya'yı seçelim ya. Devam.
Well, that was easy.
Play'den geri dönelim. Bir store'a geçiş yapalım. Paketimiz var mı? E A F C yirmi dörtten aktarılan paketlerimiz varsa onları da açarak devam edebiliriz. Birkaç tane paketimiz var. Bunları bir seriden açalım. Balogun. Ah, Walkout mı? Animasyonu da hiç bilmiyorum bu sene. C D M. Hollanda. B S V. Galiba Rare sadece. Evet. Bir anda heyecanlandım animasyonu görünce. yetmiş beş seksen üç arası paketlerimiz bunlar. Renato Sanches. Önceden başlangıç için çok güzel karttı. Arias. Evet, tekrar bir sinematik geldi. Caicedo. Ah, uzun saçlıydı galiba gelen. Evet. Bir hanımefendi geldi. Ona da hoş geldin diyelim. İlk paketimizle başlayalım. Mbemba geldi.
Masuaku. dört bin altı yüz F P'den bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Onları da göreceğiz böylelikle. Pepelo. Evet. Aynı kötülükte devam ediyoruz. Evet. Bu Walkout animasyonu mu? Santrafor Uruguay. M L S'ten geldi. Galiba Walkout değil, Rare oyuncunun animasyonu. Suarez. Önceden ne topçuydun be. Stage. Bir tane walkout açsak nasıl açıldığını görmüş olsak. Ne olduğunu öğrenmiş olsak fena olmaz gibi.
Olabilir.
Guehi geldi. Şimdilik düzgün bir şey yok. Miro Berice. Evet, bir animasyonumuz daha geldi. Defans. Bundesliga. Alman oyuncu. Borussia Dortmund'dan. Anton geldi. Anton hoş geldin Anton. Walkout olarak gel Anton. Tekrar geri git. O zaman bu paketten bir şey çıkarıyorum ya. Açtım bunu. <laughs> Teşekkürler Arno.
Çıktı işte bir şey boş gelmedi en azından.
Evet geldi bak Shadow. İlk Shadow'umuz geldi mesela. Evet bir animasyon daha. Tekrar stoper. La Liga. Araujo. Atletico Madrid'den. Hayır. Jimenez.
Evet, bir animasyon daha. Orta sahamız Hollandalı, Serie A'dan, Juventus'tan. Hala walkout göremedik. Evet, zamanı geldi artık o walkout'un. Orta saha Brezilya, Serie A. Kim geliyor? Juventus. Douglas Luiz. Hızı bu sene çok mu düşmüş? Geçen sene sanki biraz daha fazlaydı gibi geldi bana. Upamecano geldi. Bu para ediyor olabilir. Evet. sekiz bin yüze gidiyor zaten. Maksimum price'ten Upamecano'yu aslında koyabiliriz. Direkt parasını alalım. Para lazım. Evet, devam edelim. Doğrudan geldi yine. Arka arkaya ne güzel aslında animasyona giriyorduk. Zevkli oluyordu. O şekilde devam etseydik güzel olmaz mıydı ya? Hadi, hadi az önceki versiyona dönelim. Haydi. Yay, yap bir güzellik. Evet, bir animasyonumuz daha başladı. Santrafor. Abla gelecek. Walkout. İlk walkout'umuzu açtık. Show. Walkout animasyonu da bu şekilde oluyormuş ama nasıl olduğunu yine anlayamadım. Yani o ilk yürürken neye göre bir walkout girişi var onu anlayamadım. Burayı da geçelim. Evet, bu animasyonda bir hanım ablamız daha geliyor gibi. Sol bek İspanyol. City'den. Güzel bir oyuncu çekseydi iyi olurdu. Yok. Rajkovic.
Son bin F P'mize de girdiğimiz yerde bir animasyonumuz daha başladı. Sol Serie A. Sol orta sahada Serie A yerine şöyle bir ne bileyim İspanya yanmış olsaydım belki daha güzel olabilirdi. Neresi geldi? Neresinin de hızı fena değil gibi aslında. Para ediyor olabilir belki. Evet. Aynı şekilde devam ediyoruz. Oo, Amrabat. Hoş geldin. Ospina. Tek walkout'umuz var. Son paketimizi açacağız. Haydi bakalım. Evet. Son paketten kim gelecek? Ofansif orta saha İspanyol. La Liga. Gel bakalım. Betis'ten. Betis'ten olmasan. Isco geldi. Bir zamanların iyi oyuncularındandı. Bunları da bir açalım. Evet, bir walkout mu? Orta saha Arjantin, İngiltere Ligi'nden kim geldi? Fernandez. Bir tane daha açıyoruz. Santrafor, Hırvatistan, Bundesliga'dan. Gel, gel, gel. Kramaric gel. Bir tane yetmiş beş artı üç oyuncu verecek. Yani üç oyuncudan bir tanesini seçeceğimiz Rare Gold Players Pack geldi. Hadi bakalım ne gelecek. Oy. Oy. Walkout çekmişiz. Şimdi kalan iki paketimizi bir açalım. Neler gelecek görelim bunlardan. Gold Pack'le başlayalım. Doğrudan zaten bir adet Rare oyuncu geldi. Arkasından da üç adet dümdüz Gold Pack. Herhangi bir şey yok. Bir de yetmiş beş artı Rare'ı açalım. Walkout mu olacak acaba? Sol bek İspanya La Liga'da.
Valencialı. Gaya. Hoş geldin Gaya. Evet, elimizdeki bazı paketleri de açalım. Bakalım herhangi bir şey çıkartabilecek miyiz? Şimdilik şu kadar paketimiz var. Bazıları trade edilebilir. Yani satabileceğimiz paketler, bazıları satılamaz paketler. Sırayla açalım. Güzel bir şey çıkar umarım. Evet, walkout değil sanırım. Uruguaylı, stoper La Liga'dan Jimenez olması lazım. Hızlıca geçiş yaptık. Diğer paketleri açalım seriden. Evet, bu pakete bakıyoruz. Walkout mu? Emin olamadım. Tam olarak da bilmiyorum. Galiba bu da walkout değil. Mitrovic geldi. Bu satılabilir paketimizden de güzel bir şey bulamadık. Baktığımız zaman satabiliriz Spinazzola'yı. Onu yukarı atabiliriz. Diğer paketlerimize bakalım. Rare Players Pack. Umarım çok güzel bir tane oyuncu alırız buradan. Evet, galiba bu walkout. Emin değilim ama tam olarak walkout hala öğrenemedim. Nasıl geldiğini bilmiyorum. seksen dörtmüş. Evet, walkout değil. Bir adet Mega Pack, bir adet Rare Mega Pack'imiz var. İlk başta diğer paketlerimizi açalım, satılabilir olanları. Sonra elimizdeki kalan iki paketi de açalım. Burada da sağdan sola doğru devam edelim. Sağ bek İngiliz, Premier Lig'den Alexander Arnold geldi. Bir walkout açtık. Güzel oldu. Satılabilir paketi. Umarım para da ediyordur. Evet, güzel. Para da ediyor. İşimize yarayacaktır. Arnold'u yukarı atalım. Aynı şekilde Balde. Çok güzel bir şekilde bunu da satabiliriz. Bunu da yukarı atalım. Devam edelim. Diğer iki paketimizi açalım. Ha, bir adet yetmiş sekiz artı gold oyuncu varmış. Ona da bakalım. Bu doğrudan zaten açıldı. Şöyle çevirelim bunu da. Bu da tamamdır. Kalan paketlerimize bir bakalım. İki adet daha satılabilir paketimiz var. Bunları açalım. Şimdi buna deneyelim. Güzel bir şey <laughs> gelecek mi derken zaten doğrudan çok beklentimiz olan bir paket değildi ama belki güzel bir şey gelse güzel de olabilirdi. Bunları da doğrudan kulübe yolluyoruz.
Prime Mix paketini açıyoruz. Bu da aynı şekilde hızlı bir şekilde geçiş yaptım. Aynı bunda devam ediyoruz. Bu iki paket için beklentimiz de aslında yüksek. Umarım çok güzel bir oyuncuya da sahip olabiliriz buralardan. İlk başta Mega Pack, sonra Rare Mega Pack'i açacağım. Mega Pack'le başlıyorum. Haydi bakalım, güzel bir oyuncu gel. Santrafor Fransız. Serie A'dan. Kim geliyor? Thuram geldi. Evet, Rare Mega Pack'imizi de açalım. Umarım güzel bir şeye sahip olabiliriz. Haydi bakalım. Kim geliyor? <laughs> Kostic mi? Aa, Tadic. Tadic geldi. Ya bu paketten de daha güzel bir şey gelmesini isterdim açıkçası. Arkasına bakalım, en azından işimize yarayacak bir şey var mı? Evet, bir tane inform çıkarttık. Haftanın takım oyuncusu geldi. Tadic geldi. Immobile'miz var. Brozovic. Bakalım bu paketlerimizden bir şey çıkacak mı? Ne açtık? Ne olduğunu anlayamadım. Böyle gümüş kart geliyor muymuş? Bunlara da bakalım. İlk başta yetmiş beş artıyı açalım. Kaleci. La Liga'dan. Ter Stegen. Barcelona. Evet, walkout'umuzu açtık. Bayağı da iyi bir walkout açtık aslında. yetmiş beş artıdan geldi bir de bu. Son paketimizi de açalım şu an elimizdeki. Evet, arkadaki ışık yanmadı. Walkout değil. Immobile. Geldi geldi. beş paketimiz daha var. Bakalım bunlardan bir şey çıkartabilecek miyiz? Paketleri şöyle doğrudan göstereyim. Yine Rare Mega paketimiz de var. Bir öncekinde Tadic açmıştık. Bakalım bu sefer ne açacağız? İlk başta en sondaki paketi açmak istiyorum. Şöyle bir deneyelim. Walkout mu? Evet, galiba walkout. Premier Lig'den sağ kanat oyuncusu İngiliz. Manchester City. Foden geldi. Çok güzel bir kart da açmış olduk aslında. Başlangıç için gayet işimize yarar.
Foden'ın değerine bir bakalım. Baktığımız zaman da gayet zaten yüz K'nın üzerinde bir değeri var. Bizim de bayağı işimize yarayacaktır. Premium Goals Player Pack açıyoruz. Evet, bakıyoruz. Bu da bir walkout galiba. Kim geldi? Lidl. Lidl geldi. Güzel, güzel. En azından her türlü işimize yarayacaktır. Mega Pack'ler ve Rare Mega Pack kaldı. Hiçbir şey çıkartamıyoruz genelde bunlardan ama bir şansımızı yine denemek istiyorum. Mega Pack'le başlayalım. Walkout değil. Evet, Walkout zaten değil ama ne geldiğini görmek istedim. Tamamdır. Rare Mega Pack'lerimiz kaldı. Sağdakini açalım. Bakalım bir şey çıkartabilecek miyiz? Evet, Walkout var mı? Walkout yok. Kim geldi? Sevilla mı? Tottenham. Pedro Porro. Devam edelim. Son paketimizi de açalım elimizdeki şimdilik. Rare Mega Pack'imiz son paket. Umarım bundan bir şey açarız. Evet, bunda da walkout yok. Kimdir? Romero. Hızı da bayağı düşük. Hiç de işimize yarayacak bir kart değil aslında. Foundation'lardaki son aşamayı da bitirdik. Onların da paketlerini açalım. Bakalım oradan bir şey çıkartabilecek miyiz? Doğrudan geçiş yapıyorum markete, mağazaya. beş tane paketimiz var. Rare Mega Pack'ler zaten bize hiçbir zaman bir şey vermemişti. Biz yine sırayla gidelim bu sefer. Bunu doğrudan atladım zaten düzgün bir şey gelmedi diye. Takas edilebilenleri değiştirip diğerlerini aşağıya atıyoruz. Walkout mu? Evet, walkout geliyor. Kim geliyor? Svensson. Hoş geldin, hoş geldin.
Arkasında acaba başka birileri var mı? Daha işimize yarayacak. Devam edelim. Evet. Neler kaldı ona bakalım. Rare Mega, Rare Player. Elektrum açalım bir. Elektrum zaten aynı şekilde hızlıca bomboş geçti. Elektrum'u da bitiriyoruz. Haydi bu iki paketten birinden bir şey çıkması gerekiyor. Bu sefer Rare Mega'yı ilk başta açıyorum. Bir şey verecek mi bakalım. Walkout gelecek mi? Evet, Rare Mega'nın hiçbirinden walkout açamadık. üç tane Rare Mega açtık galiba. Yine walkout yok. Kim geldi? Pareo geldi. Bir tane inform getirdi bize yanında sadece. Evet, son paketimizi de açıyoruz şimdilik. Bakalım ne çıkartacağız. Hadi güzel bir şey olsun. Hadi bir walkout. Walkout değil değil mi? Değil galiba. Değil gibi gördüm. Kim geldi? Koke geldi. Koke'miz de zaten vardı. Sanırım satılamazdı o da. Anları da kasıp oradaki puanları da almaya çalışıyorum. Oradan da paket açacağız. Şimdilik bir tane paketimizi açalım. Tüm paket açılışlarını da iç içe bir video halinde zaten görüyor olacaksınız. İlk başta hoş geldin paketine bir bakalım ne verecek bize. Bunu da geçelim. Bunu bir açalım. Güzel bir şey umarım gelir. Haydi bakalım Rare Players Pack'ten. Walkout gelmedi. Animasyonu yine de izleyelim. Hoş geldin ablacığım. Bunlar da aynı şekilde görev yaparken gelmişti. Bunlara seriden bakalım. Gold Pack'i açtık düz paketten. Walkout mı? Orayı göremedim, dikkat edemedim. Değil zaten, evet. Kim geldi bakalım. Ciro. Hızı da kırk beşe kadar düşmüş. Bayağı düşmüş. bin coin geldi. Bir tane duplicate item'ımız geldi. Para ediyorlar mı? Etmiyorlar. Doğrudan yollayacağım. Premium Gold Pack'e de bakalım serice. Doğrudan zaten bu da açıldı. Abdülkerim Bardakçı geldi. Şimdi anlar kısmındaki Rare oyuncu paketi, Nadir oyuncu paketinin son paketini de açıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hadi bakalım güzel bir şey gel. Walkout mı? Walkout, evet. Kaleci İngiltere. Kim geliyor? Hanım abla gelecek.
Herbs geldi. Yanında herhangi biri var mı ona bakmadık. Aa, bir adet de hero çıkarttık. Evet, bayağı iyi oldu ve hero güzel fiyata da satılıyor. Bunu aynı şekilde satacağız. Herbs'ün fiyatına bakalım. Herbs'ü satacağız. Trippier'in para ettiğini sanmıyorum. Kovacic de para etmez. Evet, Ugodi markette bulunmuyor. Bunu da satacağız. Muslera'yı belki Süper Lig kadrosu için kullanırız. Haricinde satacağımız başka kimse yok herhalde şimdilik. Bunu da aynı şekilde satalım. Pazar günü saat on itibariyle Squad Battles ödülleri de geldi. Onları da alalım. Bu paketleri de aynı şekilde ekleyelim. Toplu bir paket açılışı da olmuş olsun. Şimdi elimizdeki paketlere bir bakalım. Umarım güzel bir şeyler de çıkartırız. Gold Pack'ten başlıyorum. Bunu doğrudan geçeceğim. Walkout değildi zaten. yetmiş beş çarpı ikiyi açalım. Walkout mu? Hayır, değil. Walkout için arkada tünelin girişindeki o üçgen alanın, daha doğrusu oranın yanıyor olması gerekiyor. Orası doğrudan yanmış olursa walkout olmuş oluyor. yetmiş beş çarpı üçü açalım. Bu da walkout değil. Mega Pack seksen çarpı iki, yetmiş beş çarpı beş var iki tane de. Mega Pack'i açacağım. Doğrudan aradan çıksın. Zaten hiçbir şey çıkartamıyoruz bundan. Bu da walkout değil. yetmiş beş çarpı beş. Geçtik bunu da. yetmiş beş çarpı beşin diğeri. Hadi bir şey gelsin. Hayır, bu da walkout değil. Son paketimiz seksen üç çarpı iki. Walkout. Orta saha. Yoksa. Yoksa.
Oy oy, hoş geldin De Bruyne. Hızı inanılmaz düşmüş bu arada. Hızının bu kadar düştüğünü bilmiyordum. Yanına da Mane geldi. Bunu da aynı şekilde satacağız zaten. Oyunun başlangıç aşamasındaki paketleri de bu şekilde bitirmiş olduk. Öncelikle Ultimate Team aldığımız için oradan gelen paketleri açmıştık. Sonrasında Ultimate Team'den gelen FIFA Points'leri kullanıp paketleri açtık. Son olarak da anlar kısmındaki paketleri açmıştık. Haricinde S B C kısmındaki altyapı paketlerini de bitirmiştik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.